Asaf, bu da senin.
Birinci kanaat dönemi 22 Ocak yani bugün itibariyle sona eriyor. 15 Şubat itibariyle de yeniden eğitim öğretime başlayacağız inşallah. Yüz yüze olmasa dahi çocuklarımızı sürekli takip ediyoruz. Onların ne yaptıklarının farkındayız. Onları sürekli izliyoruz. Karşımızda bulunan öğrencilerimiz Mithatpaşa İlkokulumuzdan 4D sınıfı öğrencilerimiz.
Sevgili öğrenciler, bir dönemin daha sonuna geldik. Sizleri böyle görmekten çok mutluyum. Yüz yüze olmasa da yoğun bir çalışma dönemi geçirdiğinizi düşünüyorum. Biliyorum, takip ettiniz. Derslerinizi en iyi şekilde yapma gayreti gösterdiniz. Tatil döneminizde de özellikle kitap okumanızı, dinlenmenizi, ikinci döneme güzel bir şekilde hazırlanmanızı tavsiye ediyorum. Bol bol kitap okuyun. Dinlenin. İnşallah ikinci dönemde güzel bir dönem olur. Hepinizi kutluyorum. Başarılı yıllar diliyorum.
Sayın Valim, gerçekten bu yıl farklı bir yıl oldu. Uzaktan eğitim yaptık ama vali gibi düşünüyorum ben de. Gerçekten öğretmen hiç eksiğini hissettirmedi. Ya en iyi uzaktan eğitim böyle geçebilirdi gerçekten.
Çok güzel.
Kitaplarımızı okuduk.
Bu yıl okullarımız tutmadan uzaktan eğitim yaptık ama siz bize bu dönemde bile öğretmenlik yaptınız. Bizi bu dönemde bile yalnız bırakmadınız. Sizin için teşekkür ediyoruz ve okulda yüz yüze eğitim yaparken valimizle görüşmek istiyoruz.
Tebrik ediyorum. Hepsi birbirinden güzel. Hepsi birbirinden güzel konuştular.
Pandemi yalnız bırakmayıp bize eğitime devam ettirdiğiniz için teşekkür ederim.
Sizinle konuşmaktan çok mutlu oldum. Çok güzel değerlendirmeler yaptınız. Öğretmeninizi kutluyorum. Sizi çok güzel yetiştiriyor. Ailelerinizi kutluyorum. Sizleri çok güzel yetiştirmiş.
Teşekkür ediyorum.
Annelerinize, babalarınıza çok selamlarımı söyleyin. Sizi tanımaktan çok mutlu oldum. Öğretmenimizi de kutluyorum gerçekten. Hepinize tekrardan başarılar diliyorum. Bundan sonraki karnede de sınıfınıza gelmek nasip olur.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Çok Sayın Valim.
Hoşça kalın.